Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Kore'ye ilgi duyanlarınız muhakkak ki bilirler. Dizi ve filmlerde sık sık görmeye aşina olduğumuz sauna ve yolculuk sahnelerinde muhakkak bir yumurta yeme sahnesi de olur. Bu yumurta soyulduğu zaman beyaz renkli değil de kahverengindedir. İşte bugünkü tarifimde bu kahverengi yumurta nasıl yapılır bunu paylaşacağım. Öncelikle yumurtanın dış kabuklarındaki bakterileri arındırmak için yumurtayı koyduğum kap içerisine tuz, su ve biraz da beyaz sirke ekleyerek beş dakika bu suda bekletiyorum. Daha sonra da elimle kabukları ovalayıp duruluyorum. Daha sonra tencerenin içerisine iki bardak su ve iki yemek kaşığı tuz ekliyorum. Burada kullanılan su miktarı çok fazla önemli değil. Sadece kullanacağınız buhar aparatını geçmeyecek kadar koysanız yeterli. Ve buhar aparatını da tencereye yerleştirip aparatın içerisine yumurtaları koyup yumurtaların üzerine tekrar tuz döküyorum. Son olarak tencerenin kapağını kapatıp en kısık ateşte ocağa koyuyorum. Bu şekilde toplam en az üç buçuk saat boyunca buharda pişirin. Bu üç buçuk saat süresince her yarım saatte bir dibindeki su azalacağı için su ilave edin ve yumurtaların üzerine su ilave ederken tuz da ekleyin. üç buçuk saat sonra yumurtalarınız kahverengi renginde olmuş oluyor. Eğer daha fazla koyu renk istiyorsanız bir ya da iki saat daha fazla pişirin. Tadına gelecek olursak bana göre haşlanmış yumurtadan çok farklı bir tadı var. Ben genelde şekersiz kestane tadına benzetiyorum niyeyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni basmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.